Şunu söylüyorum açık açık. Ben iftar çadırı kurmayacağım.
Geçtiğimiz yıl Ödemiş Belediyesi'nin iftar çadırı açılmamıştı. Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, çadırların açılmama sebebini açıklamıştı.
Evlere yine sıcak yemek gidiyor ise, evlere ihtiyaç duyulan erzağın içinde ki hemen hepsi yiyecek malzemesi. Çocuk varsa onun içinde gofret de olur, çikolata da olur. Ulaşıyor. Ama şunu söylüyorum açık açık. Ben iftar çadırı kurmayacağım. İftar çadırında ben de yiyorum. Diyelim siz de geliyorsunuz. Evinde yemeği olan insan da geliyor. Kim işte oradaki yemeği alıyor, başka şeylere götürüyor.
Bu yıl açılan iftar çadırları için Başkan Eriş'e iftar çadırlarının açılma sebebini sorduk.
Değişen şu oldu. Bu yönde depremzedelerin de gelmesiyle bu konuda çok da istek oldu. Ben yine de çok istekli değilim. Onu da söyleyeyim. Çünkü, çünkü her gün oraya bakın, birçoğu aynı insan geliyor. Demek ki bunlar ihtiyaç sahibi. Bir. İki, yoldan gelen de geliyor. Üç, evine yakın olduğu için hemen orada açıyor veya çarşı veya pazar olduğu günde falan. Ben de diyorum ki oraya gelemeyen insan var. Ben geçmiş yıllarda onu oraya gelemeyen insanlar, yaşlı, hasta, şu bu, onun evine yemek götürdüm. Bence bu daha da iyi. Ramazan şimdi bitecek değil mi? yirmisinde bitecek. yirmi biri de bitti mi? Açlık bitti mi? İhtiyaç bitti mi? Ben yine devam edeceğim. Hangisi doğru? Keşke her evde o anlamda daha hızlı götürebilsem. Çünkü gelemiyor. Kendince ar ediniyor veya yemeği beğenmiyor belki. Çünkü hasta belki farklı istiyor. Bu nedenle. Yoksa onları ben siyasi malzeme, dini malzeme olarak görmüyorum. Benim vicdanımda öyle bir şey yok.